Hayvanların iğdiş edilmeleri, kısırlaştırılmaları prensip olarak caizdir. Hayvana işkence olmayacak bir yöntemle yapılmalı ve bu bir makul gerekçeyle yapılmalıdır. Nedir makul gerekçe? Mesela davarda üremesi durumunda sorun oluşturacak ve hayvanları telef edecek ya da hayvan hasta, çoğalmaması lazım. Bu gibi nedenlerle hayvanlar kısırlaştırılabilir. İnsanın kısırlaştırılması gibi bir suç değil bu. Ancak bir yabani hayvanı kısırlaştırmak yahut da evdekilere daha çok eve bağlansın diye bir kediyi kısırlaştırmak, bu mubahlık sınırlarında değildir. Çünkü evde besleyeceğiz, zevkimizi tatmin edeceğiz diye keyfi olarak bir hayvana eziyet etmektir bu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.